Birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı, Türkiye sevdalısı lider, Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan.
İhanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk ihtiyar genç sokağa aktı. Demokrasi darbeyi şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak dilde tekbir koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin birden şehitler.
Sevgili Ankaralılar, çok değerli kardeşlerim, aziz vatandaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada Büyükşehir Belediye'mizin tamamladığı Yavuz Sultan Selim Bulvarı'nın ve seksen sekiz farklı hizmetin resmi açılışlarını gerçekleştiriyoruz. Toplam yatırım bedeli bir milyar dokuz yüz elli beş milyon lirayı bulan bu hizmet ve eserlerin başkentimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Açılışını yaptığımız seksen sekiz hizmet arasında köprüler, bin yüz kilometre cadde ve bulvar yol açılımı ile yaklaşık dört buçuk milyon ton asfalt serimi de yer alıyor. İlçelerimizde ve mahallelerimizde çok sayıda çevre düzenlemesi, kültürel hizmet binası, çevre düzenlemesi gibi çalışmalar da bugünkü açılış programımızda bulunuyor. Açılışını yaptığımız eserlerin en önemlilerinden biri Yavuz Sultan Selim Bulvarı'dır. Yıllarca ikamet ettiğim, dolayısıyla her şeyini çok yakından bildiğim Keçiören, Ankara'mızın malum ikinci büyük ilçesi.
dokuz yüz bini geçen nüfusuyla Keçiören pek çok ili geride bırakarak ülke genelinde de hayli ön sıralarda yer alıyor. Keçiören'in güney istikametindeki tek giriş ve çıkış yolu olan Fatih Köprüsü yıllardır ilçenin yükünü tek başına taşıyordu. Özellikle sabah ve akşam saatlerinde Fatih Köprüsü üzerinde yaşanan trafik çilesini yakından biliyorum. İnşallah Yavuz Sultan Selim Bulvarı bu sıkıntıyı büyük oranda çözecek. Diğer yandan Keçiörenli kardeşlerimizin senelerdir hasretle beklediği, az önce değerli Başbakanımızın da ifade ettiği gibi metro inşallah yakın bir zamanda hizmetinize açılacak. Şu an test sürüşleri devam ediyor. Keçiören metrosu buraya farklı bir moderniteyi de getirecek. Ve şu anda Keçiören'de yaşayan vatandaşlarımın tabii ki oturdukları yerlerin de fiyatları burada uçacak. Hurdacılar Kavşağı'na yapılan U dönüşü de Keçiören'den bu bölgeye doğru akan trafiği rahatlatacaktır. Turan Güneş Bulvarı bugün açılışını yaptığımız bir diğer önemli yol açılışıdır, çalışmasıdır. Bir ayı dahi bulmayan bir sürede dört şeritten sekiz şerite çıkartılan yedi kilometrelik Turan Güneş Bulvarı'yla bölgenin can damarı olan bu yolda yaşanan tıkanıklık büyük oranda giderilmiştir. Dolayısıyla Sayın Belediye Başkanımıza, tüm meclis üyelerine, mimarından mühendisine hepsine teşekkür ediyorum. Ve değerli kardeşlerim, bir şehre hizmet etmek sadece imkan değil, gönül işidir, vizyon işidir. Millete hizmet etmek ancak aşk ile olur, adanmayla olur. Vizyonunuz yoksa, bulunduğunuz şehre meftun değilseniz oraya hizmet edemezsiniz.
Onun için biz yola çıkarken ne dedik? Hayrun nas men yenfeun nas. İnsanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir dedik. Biz bu anlayışla bu yoldayız. Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Bu yola böyle çıktık. Ve eğer siyasetçi oturduğu koltuğa güç katmıyorsa, yönetici eğer oturduğu koltuğa güç katmıyorsa, koltuktan güç bekliyorsa ondan bir şey olmaz. Bizler her gece yatağa başımızı koymadan önce nefis muhasebesi yapmanın mecburiyeti içerisindeyiz. Bugün hak için, halk için ne yaptın? Bu soruyu kendimize sormakla mükellefiz. Bizim siyaset felsefemizin temeli işte budur. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri sorumluluk üstlendiğimiz her alanda elde ettiğimiz başarıların sırrı da budur. Yoksa kalkıp böyle bildiriler yayınlamak suretiyle bu ülkenin cumhurbaşkanına, bu ülkenin hükümetine saldırmak hiçbir siyasetçiye yakışmaz. Ondan sonra da niye yargıya gidiliyor? E nereye gidilecek? Herkes haddini bilecek ya. Herkes haddini bilecek. Bu ülkede vatana ihanet edenlerin, bu ülkede bu ülkede terör estirenlerin avukatlığına soyunanlar bunun bedelini ödemek durumundadır, hesabını vermek durumundadır. Bizim anlayışımızda millete ve ülkeye hizmet eden abad olur. Milleti karşısına alanda bedbaht olur. Olay budur. Biz milletimize güvendik, inandık. Sırtımızı şu veya bu örgüte değil, sadece ve sadece Hakka ve halka dayadık. Farkımız bu.
Hamdolsun necip milletimiz de bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı, mahcup etmedi. Biz ne dedik? Yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Millet arkamızdan yürüdü. Hiç bizi yalnız koymadılar. İşte on beş Temmuz gecesi olduğu gibi gerekirse canını ortaya koyarak tanklara, helikopterlere, F on altılara meydan okuyarak iradesine ve kendisi için çalışanlara sahip çıktı bu millet. Bu millet farklı be. Bu millet aziz, bu millet yüce ve bu millet evet gücünü haktan alan ve sevdiğini de Allah için seven bir millet. Kardeşlerim, Keçiören başta olmak üzere tüm Ankara on beş Temmuz'da tarihe geçecek bir destan yazdı. Genelkurmay Kavşağı'nda, Ankara Emniyet Müdürlüğü önünde, Beştepe Cumhurbaşkanlığı Külliyesi etrafında şehit olan kardeşlerimiz arasında çok sayıda Keçiörenli var. Amenna. Eyvallah. Yayladaki, Etlik'teki, Aktepe'deki rahat evlerinden çıkıp kendilerinin ve evlatlarının özgürlüğünü, inancını, geleceğini korumak için şehadete koşan bu kardeşlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor ifadesinin son neferleri olan on beş Temmuz şehitlerimize, terörle mücadele şehitlerimize ve bu toprakları bize vatan kılmak için gözlerini kırpmadan canlarını veren tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ankara, Anadolu'nun ortasında yer aldığı için çok uzun süredir düşman işgaline uğramamış bir şehrimizdi. Ancak on beş Temmuz'da Ankara'ya düşman ayağı basmamasının sebebinin coğrafi konumu değil, halkının yüreği, cesareti, dirayeti olduğu ortaya çıkmıştır.
Darbeciler tanklarla sokaklara çıktığında onların önünden kaçmak şöyle dursun, tankları önlerine katıp kovalayan bir şehre hangi düşman ayak basabilirdi ki? Helikopterler gökten ölüm kusarken yerden onlara meydan okuyan, yetişebilse kuyruğundan tutup yere çakacak olan bir başkentin evlatlarının önünde hangi düşman durabilirdi ki? Savaş uçakları tepelerinden ses hızını aşarak geçerken, hatta bomba yağdırırken binaların çatısından onların üzerine eline ne geçtiyse fırlatan bir şehrin evlatları vatanlarının işgaline izin verebilir mi? Verir mi? Vermedi ve Allah'ın izniyle bundan sonra da vermeyecek. Ben milletimi Allah için seviyorum. Ve milletimizle evvelallah bu yolda dimdik duracağız ve muasır medeniyetler seviyesinin üstüne de çıkacağız. on beş Temmuz gecesi gösterdiği sağlam duruş sebebiyle Ankara her türlü şükranı, her türlü takdiri, her türlü teşekkürü hak ediyor. Keçiören'inden Mamak'ına, Etimesgut'undan Kazan'ına, Altındağ'ından Kızılcahamam'ına, Yeni Mahallesi'nden Sincan'ına kadar tüm Ankara gazilik ünvanını da, kahramanlık ünvanını da, her türlü taltifi de ziyadesiyle hak ediyor. Şehitlerimizin ve gazilerimizin fedakarlıklarıyla aydınlattıkları bu yolda hedeflerimiz doğrultusunda kararlılıkla ilerlemeye devam edeceğiz. Kardeşlerim, iki bin yirmi üç Türkiye'sini inşa etmek için girdiğimiz bu mücadeleden başarıyla çıkmak boynumuzun borcu haline gelmiştir. Buna inanıyor muyuz? Buna var mıyız? Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin önüne sıra sıra dizilen terör örgütleri kimi zaman nöbetleşe, kimi zaman hep birlikte kendilerine verilen görevi yerine getiriyorlar. Nedir bu görev?
Terör örgütlerine verilen vazife Türkiye'nin önünü kesmek, dikkatini dağıtmak, enerjisini tüketmek, moralini bozmaktır. Bakınız, Türkiye ne zaman kendisi ve bölgesindeki kardeşleri için hayırlı bir adım atmaya kalksa ortalık hemen toza dumana boğuluyor. DAEŞ denilen örgüt farklı isimlerle neredeyse on bir on iki yıldır Irak'ta, dört buçuk yıldır da Suriye'de faaliyet gösteriyor. P K K derseniz bin dokuz yüz seksen dört yılından beri kanlı eylemlerini yürütüyor. Diğer terör örgütlerinin de benzer şekilde bir geçmişleri var. FETÖ ise yaklaşık yarım asrı bulan bir hazırlığın ardından üç yıldır tüm gücüyle ülkemize ve milletimize karşı savaş ilan etmiş durumda. Tüm bu örgütlerin bölgenin yeniden yapılandırıldığı bir dönemde tüm güçleriyle Türkiye'nin üzerine saldırmaları herhalde bir tesadüf değildir. Üstelik bu örgütler iddiaları ve ideolojileri normal şartlarda asla bir araya gelmez. Fakat bakıyorsunuz bugün hiçbiri de aynı senaryoda yer almaktan herhangi bir rahatsızlık duymuyor. Çünkü bunların iddiaları da ideolojileri de yalan. Yıllarca eğitim diyerek, yardımlaşma diyerek, ibadet diyerek milleti kandıran FETÖ'nün aslında gözünü kan bürümüş bir katil sürüsü beslediğini on beş Temmuz'da hep birlikte gördük. Üstelik bizim verdiğimiz vergilerle, ordumuza aldığımız uçaklarla, helikopterlerle, tanklarla, toplarla, silahlarla, evet bu milletin evladına bunlar ölüm yağdırdılar. Şairin maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz dediği hadiseyi yaşamasak bu kadarını asla tahmin edemezdik. Maske yırtıldı, her şey meydana çıktı. Bölücü örgüt de lafa gelince demokrasiyi, hakkı, hukuku hiç ağzından eksik etmez. Ama döktüğü kanın haddi hesabı yoktur. DAEŞ ise İslam'ı istismar eden örgütlerin en alçaklarından biri.
Müslümanlara DAEŞ'in verdiği zararı ancak Haçlı seferlerindeki katliamlarla mukayese edebiliriz. Bu örgütte aslında kesinlikle yolu kesişmemesi gereken Türkiye'yi en önemli hedefi haline getirmiştir. İşte ana muhalefet partisinin bildirisinde kalkıyor sarayı ve iktidar partisini ne yazık ki DAEŞ'la ve diğer terör örgütleriyle yardım yataklık yapıyor diye suçlama yoluna gidiyorlar. Bunlar ne menen bir ana muhalefet? Böyle bir anlayış olabilir mi? Yani DAEŞ'e karşı bu mücadeleyi en kararlı şekilde vereceksin ve üstelik sen de bir bildiri yayınlayıp burada Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış kabilinden bizi bastırmaya kalkacaksın.
Kardeşlerim, P K K derseniz bir tarafıyla etnik hassasiyetleri kaşıyıp ırkçılık yapar, diğer tarafıyla dünyada artık hiçbir karşılığı kalmamış bir ideolojiye tapar. Aynı zamanda bu ideolojinin hedefi olan ülkelerle karışık ilişkiler geliştirir. Hani derler ya, deve deseniz deve değil, kuş deseniz kuş değil. Bunlar tam da işte böyledir.
İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un ifade ettiği gibi çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Evet, her şey farklı. Vahşetler denk, amaçlar denk. Tek başına bu tuhaf manzara dahi Türkiye olarak içinden geçtiğimiz sürecin önemini göstermeye yetiyor. Hamdolsun bazıları hala kendi kısır hesaplarının peşinde koşuyor olsa da milletimiz oynanan oyunu görüyor. Sadece bu tespitte kalmadı milletimiz. Aynı zamanda kararını da verdi. Nedir bu karar? Yine bir şairimizin mısralarıyla ifade edelim. Hep söylüyorum ya, sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Evet, milletimiz kaderin üzerindeki o kadere teslim olacağını ve sonunda zafere ulaşacağını en son on beş Temmuz destanıyla tüm dünyaya ilan etmiştir. Batı ne der? Şurası ne der? Burası ne der? Hiç aldırış etmeyin. Allah ne der ona bakınız. Biz buna bakıyoruz. Türkiye'yi, Türk milletini hala anlamak istemeyenler için buradan bir kez daha tekrar edeyim. Bu milleti bölemeyeceksiniz. Bu bayrağı indiremeyeceksiniz. Bu ezanları susturamayacaksınız. Bu vatanı parçalayamayacaksınız. Bu devleti yıkamayacaksınız. Yurdumuzun üstünde tüten en son ocak sönene kadar bu kararımızdan vazgeçmeyeceğiz. Bu yoldan dönmeyeceğiz. Kardeşlerim, hep ne diyoruz? Tek millet, tek millet, Tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Biz Suriye'de bunun için varız. Irak'ta bunun için varız. Biz dünyanın neresinde olursa olsun tüm mazlumların, mağdurların yanında bunun için varız. Pir Sultan Abdal gibi koyun beni hak aşkına yanayım. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Yolumdan dönüp mahrum mu kalayım? Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız seksen sekiz eserin ülkemiz, milletimiz, şehrimiz için hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Bu yatırımların Ankara'ya kazandırılmasında emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve tüm meclis üyelerini, ekibini tekraren kutluyorum. Mimarından mühendisine, işçisine kadar hepsine sevgilerimi özellikle bildiriyorum ve kalın sağlıcakla diyorum. Hazır mıyız? Yavuz Sultan Selim Bulvarı Meydanı seksen sekiz eseri hep birlikte coşkuyla, hayır dualarıyla açıyoruz. Tüm Ankara'mıza, tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyor. Ya Allah, Bismillah.
on beş Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı.
Değerli hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'da yapımı tamamlanan Yavuz Sultan Selim Bulvarı ve seksen sekiz farklı tesislerin toplu açılış törenini kurdele kesmek suretiyle siz değerli hemşehrilerimizin hizmetine sunmuştur. Bu hizmetlerin başta ülkemize, şehrimize ve milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Günün erken saatleri itibariyle bu alanda görev yapan emniyet mensuplarına, sağlık görevlilerine, U M K'ye, temizlik görevlilerine ve teknik ekibe teşekkür ediyoruz. Gününüz aydın, geleceğiniz umutla dolsun. En güzel günler sizlerin olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.